It's just a static electricity. Your touch moving to the sound. Your lips are all I need.
Evet, bir gece çekimine daha hoş geldiniz. Her ne kadar gündüzün yerini tutmasa da gece de bazen çekimi yapıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Taylı kız arkadaşımı almaya gidiyorum yine. Ona şeyi göstereceğim. Neyi? Şeyi göstereceğim ona. Citi Bike diye bir olay var burada. Böyle çok sık aralıklarla bisiklet park yerleri kurmuşlar ve oradan anahtarı sokup bisiklet alıp bir yere gidiyorsun. Oraya tekrar takıyorsun. Yaklaşık 40 dakikalık bir süren var. 40 dakika içerisinde mutlaka öteki bir istasyona götürüp bir bisikleti park etmiş olman gerekiyor. Hani tamamen ulaşım amaçlı bir hizmet. Öyle hani zevkine alıp binemezsin. Binersen eğer kredi kartı bağlı, işte herhalde saatlik 10 dolar mı öyle bir şey cezası var. Ama günlük sınırsız yani. Günlük istediğin kadar kullanabilirsin. Yeter ki 40 dakika içinde öteki istasyona geri bırakasın. Application'ı var. Application üzerinden nerelerde istasyon var, en yakın istasyon nerede, kaç tane bike var, kaç tane park yeri var, hepsini görüyorsunuz. Şimdi bunu o Taylı kız arkadaşa anlatmaya çalışacağım. Becerebildiğim kadar. Çok fazla İngilizcesi iyi değil. Benim de İngilizcem çok iyi değil. Hani bakalım anlayacak mı? O anları kameraya almak istiyorum. Eğer mümkünse. Of, tüneli kapatmışlar. O yüzden bu trafik böyle. Bekleyin. Aa, burada öyle güzel bir uygulama var. Yaklaşık 3 sene 4 sene önce falan geldi. Üzerinde de Citibank'ın amblemi var. Ya biri Citibike, reklamı olan şey de Citibank. Bazı arkadaşlar zannediyormuş ki, bazı Türk arkadaşlara sordum. Hani Citibank müşterilerine özel bir şey zannediyormuş. Öyle bir şey değil. Eğer ki buraya gelirseniz mutlaka tavsiye ederim. Bisiklet almaktan daha çok işinize yarayacaktır. 33'e 2'de ol dedim. Şimdi ben onu anlatırken size de Türkçe açıklamasını yapmaya çalışacağım. Bakınız, burada bir istasyon var. Şimdi buradan ona anlatacağım.
Hizmeti yaklaşık senelik 140 dolar gibi bir rakam. Çok fazla değil. Yani diyeceksiniz ki 140 dolara bir bisiklet alırım daha iyi. Doğru, alırsınız ama bu bisiklet sürekli elinize ayağınıza bağ olacak. O tarafa bu tarafa kilitleyeceksiniz. Bir yerde bir gün hırsızın biri kesip alacak. Burada bisiklet hırsızlığı da yoğun. Onu da söyleyeyim. Ve bu bisikletlerin aynı şekilde herhangi bir bakım masrafları falan da size ait değil bir şey olduğu zaman. Şimdi bakınız, burada anahtarı var. Şöyle bir anahtar. Tamam mı? Burada seleleri ayarlayabiliyorsunuz. Tamam.
อะไร
Alay, do you know how to use it?
Meet you.
Do you know how to use it? Look. So easy, okay? This is the key which I give it to you. So you're gonna put right here and then you're gonna wait to green light. After when it's green light, you just pull out. It's parking, that's the same thing. When you park, you don't use this. You just park, stunks, and then wait, green light, and check, pull out. That means park. So I want you to try it. Please do it by yourself. And show me how you smart girl. Do it. Wait. Put, wait, wait, wait. Green. Pull out.
Right.
Put both. Yeah. Strong, strong. No, no break, no break. Huh. Don't forget the key.
Finish, right?
You got it? And then look, look. You can put your backpack here. You know, tie it up. What? I'm explaining to you. Do you want to ride it? Just one block?
No.
Do you know how to ride?
Yes, I know.
Okay. When you park, just, you know, push and wait for the green light again. If red light, that means you didn't park. Do it. Push hard. Push hard. Wait. Yeah. You see green light? Check again. Pull out again. That means you're done. You have 40 minutes. You have 40 minutes to go another station. And you can see all this station on the application. On application shows you how many bikes this station have and how many spa, how many parking it has. So you can see, for example, you take F train tomorrow, you get off Herald Square, 34 and 6. You can see on the app which station is.
4 and 6 หรอ
Yeah, 34 and 6. Give me. You look so beautiful.
I'm cut hair.
Cut hair. No, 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 don't do this. Don't do this. Hold on.